Ben Mustafa Dursun, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Kayseri Sanat Enstitüsü'nü bitirdikten sonra Kayseri Havaikmal Bakım Merkezi'ne girdim. otuz sene orada aralıksız çalıştım. Şimdi bu fabrikanın kuruluşunda bize eski ustalarımızın anlattığı bazı şeyler oldu. bin dokuz yüz yirmi altı yılında Almanlar tarafından kuruluyor. Atatürk zamanında, Atatürk'ün direktifleriyle. Bu fabrika kurulurken çok zorluklar çekiliyor. Yani yollar yok. Trenlerle Almanya'dan e, atölyelerin çatılarını kuran o pudrel dediğimiz parçalar Mersin Limanı'na, oradan e, Kayseri'ye aktarılmaya çalışılıyor. E, atlarla, eşeklerle, e, araçlar yok. Zor şartlarda getiriliyor, kuruluyor. Ondan sonra fabrika uçak imalatına başlıyor. Uçak imalatı Junkers marka, e, bugünkü F on altı ayarında avcı uçakları, bunlar e, yapılmaya başlıyor bin dokuz yüz elli iki yılına kadar. Bayağı üretim oluyor. Hatta İran Şahı'na hediye verildiği, Afganistan'a satıldı söyleniyor. İngiltere'ye bile satıldığı söyleniyor. Burada işçi problemi çıkıyor o zaman. Yeni açıldığı için eğitim yok. İşçi nasıl temin edilecek? Köyleri dolaşıyorlar kamyonlarla. Diyorlar ki işte hava ikmal açıldı Kayseri'ye. Gelin çalışın, fakat kimse gelmiyor. Sonra kendi bünyesinde çırak okulu açıyor. Burada iş yeri kendi işçisini kendisi yetiştiriyor. Çalışmaya devam ediyor. Bizim fabrikanın bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs hadisesinde çok katkıları olmuştur. Komandolar buradan gittiğinde işte C kırk yedi uçaklarıyla askerler gidiyor. Bunların işte malzemeleri, teçhizatları, lojistik destekleri yine Hava İkmal tarafından yapılıyor. Uçaklar orada yara alıp geliyor. Makinalı tüfeklerle taranıyorlar. Uçak savarlarla taranıyorlar. Kısa zamanda Piste inip hemen bizim e, işçiler tarafından bakımları yapılıyor. E, kaportalar değiştiriliyor. Tekrar askerleri taşıyor. Biz de orada gerek hava kuvvetlerine, gerek kara kuvvetlerine, deniz kuvvetlerine e, çok e, parçalarını yaptık, yardımcı olduk. Ambargolar olduğu dönemlerde ambargo uygulanan parçaları yaptık. Ülkemize önemli katkılarda bulunduk. Zor şartlarda işte Atatürk zamanında iyi ki bu fabrika kurulmuş, iyi ki olmuş. Ben her zaman bunu takdirle söylüyorum. Hatta e, bir şey söylüyorum, diyorum ki NASA Uzay Merkezi'nin o zaman kurulmasından bu Hava İkmali Uçak Fabrikası kurulması daha önemli, daha kıymetli. Çünkü o dönemde herhangi otomobilimiz yok, yerde yürüyen yani uçak yapıyoruz. Güzel bir teknoloji, iyi bir teknoloji gelmiş oldu. İyi bir çalışmalarımız oldu. Yani otuz sene sonra da ben emekli oldum.
Nitekim bin dokuz yüz yirmi altıda kurulan Kayseri Hava İkmal Merkezi o zamanki şartlarda gerçekten çok gayretler, çok emekler sarf edilerek kurulmuş bir kurum. Emeğe geçen herkesten yani minnetle, şükranla bahsetmek gerekir diye düşünüyorum. Yani kurucusu olan Cumhuriyet'in ilk kurucuları ve devamında yardımcı olan Kayserili şahısları da tebrik etmek lazım. Bu anlamda Kayseri Hava İkmal Merkezi bizlere çok şeyler verdi. Yani hem prensipli olarak bir çalışmayı, daha doğrusu teknolojik olarak çalışmayı öğrendik. Bunun neticesinde ben inanıyorum ki Kayseri sanayisi gerçekten biz şeyin Kayseri Hava İkmal Merkezi'nin olması dolayısıyla büyük şeyler kazandı ve Kayseri sanayisi, Kayseri'den yetişen teknik elemanların gayretleriyle daha da gelişti, daha da inkişaf etti. Kayseri Hava İkmal Merkezi bin dokuz yüz yirmi altıda kurulmasıyla beraber gerçekten Almanların kurmuş olduğu bir fabrikaydı. Sanayinin gelişmesine gerçekten büyük etkileri oldu diye düşünüyorum. Bilahare burada neler yapıldı diye düşünürsek, yani Kayseri sanayisinde bildiğiniz üzere işte süt makineleri, ondan sonra ne bileyim düdüklü tencereler falan hep Kayserilerin şeysiyle ortaya çıktı, gayretleriyle ortaya çıktı. Sonra tabii sanayi Kayseri'de şey mobilya düzeyine erişti. Mobilya düzeyinde tabii bu makine olmayınca belirli bir şey kat edilemedi ama sonradan işte bildiğim üzere istikbal türü mobilyalar devam etti. Asıl şey yani teknolojik olarak makina üzerine Kayseri sanayisi gelişti. Biz de fabrikada şimdi de bahsetmek gerekirse yani Kayseri sanayisinden ayrı düşünülemez. Fabrikada biz de teknolojik olarak makinalı tüfek, bomba arabaları, ondan sonra işte e, o zamanki şartlara göre uçak bakımı e, öncelikli olarak, yani e, bildiğimiz üzere Kayseri'de e, Erkilet Havaalanı'nda yirmiye yakın şey var, e, e, nakliye uçağı vardı. Bu yirmiye yakın nakliye uçağının periyodik bakımları devamlı Kayseri Hava İkmal Merkezi'nde olur ve e, bunlar beş senede bir periyodik bakıma girer. E, bu periyodik bakımda eğer e, depolarında yoğrulan malzeme depolarında e, varsa e, onlar takılır. Yani Amerikan veya Alman malı. Eğer yoksa Kayseri'de de imal edilirdi. Yani bu büyük bir başarıydı. Şöyle diyelim, yani dışarıdan e, bugün bile bir zarf gelse on yirmi dolara maliyeti vardır. Ama e, bir e, uçağın parçasının yapılmasını e, gerçekten çok faydası oluyordu bu şeylere, ülkenin kalkınmasına, katkısına. Yani mesela bir uçağın bir parçası eğer burada yapılabiliyorsa, eğer onun Amerika'dan alış fiyatı yüz dolarsa belki de burada on dolara, yirmi dolara mali, mal ediliyordu. Bu gerçekten çok önemli bir şeydi. Bunun gibi diğer şeyde de alanda da, yani Hava İkmal Merkezi'nde aynı zamanda paraşüt atölyesinin oluşumuyla bütün yani Türk ordusunun paraşüt ihtiyacı sağlanmış oluyordu. Kayseri'de bildiğimiz üzere Hava İkmal'e uzanan bir tren yolu vardı. Bu tren yolu o zamanki şartlarda, yani sanıyorum ta bin dokuz yüz yirmili otuzlu yıllarda yapılmaya başlanmış. Bununla ne sağlanıyordu? Ülkenin birçok tarafında tren yolu ağından gelen askeri teçhizat, yani makinalar, Veya diğer e, araçlar hepsi burada e, trenle gelir. E, ondan sonra bunların bakımı yapılırdı. Çünkü o zaman e, ülke genelinde sanayi gelişmemişti ama Kayseri Hava İkmal Merkezi bu şeyleri yapmaya e, imkan e, düzeyindeydi. E, böylelikle birçok e, makinanın da aynı zamanda ikmali sağlanır, e, tamiri sağlanır ve yeniden hizmete sokuluyordu. E, bundan başka ayrıca e, biz e, bizler yapmış olduğumuz makinalı tüfekler, bomba arabası, hatta ben hatırlıyorum Hindistan-Pakistan savaşı olmuştu. O zaman da e, Pakistan'a buradan e, yangın bombaları yapılarak bizatihi e, yardım için gönderilmişti. Yani bu tür şeylerde de Kıbrıs Savaşı'nda da yine e, e, Türkiye'de e, bizzat e, C yüz, C kırk yedi uçaklarının e, bakımı buralarda yapılırdı yine nakliye uçaklarının ve bu uçaklarla Kıbrıs Harekatı yapılmıştı. E, Birçok e, askeri personel e, Kıbrıs'a Beşparmak Dağları'na indirilmesinde C kırk yedi uçakları birinci rol oynamıştı. E, bildiğimiz üzere Kıbrıs Savaşı bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş dört herhalde o yıllarda olmuştu. Yani zaman zaman orada kurşun yarası alan uçaklar, C kırk yedi uçaklar bilhassa gelirdi, buraya inerdi, Kayseri'ye iner ve burada yine tamirleri, tadilatları yapılır, tekrar hizmete giderdi. O Kıbrıs Savaşı'nın şey olmasında, kazanılmasında gerçekten bizim nakliye uçaklarının çok önemli rolü olmuştur. Tabii jetlerde ayrıca aynı şekilde zaman zaman Eskişehir'den gelen jet uçaklarının da parçalarının zaman zaman burada yapılması imkanı vardı, yapılırdı da. Daha sonraları biz e, fabrikada işte bomba arabalar yaptık. E, yani yine bu bomba türü şeyler yaptık. Tabii şimdi o bombaların türlerini pek bilmiyoruz ama e, bomba arabaları, bombalar yapmakla da bura e, iyi bir e, konumdaydı. Yani fabrika olarak konumdaydı.
Mehmet Gürbüz, bin dokuz yüz elli üç doğumluyum. Ee, Kayseri Kartal Meslek Lisesi Torna Tesviye mezunuyum. bin dokuz yüz yetmiş birde Hava İkmal'e giriş yaptık. Uzun zaman Hava İkmal'de çalışıp emekli olduk. Tabii Hava İkmal içerisinde çalışırken uzun dönem içerisinde olumlu olumsuz bir sürü gündemimizde olan olmayan şeyler geldi geçti. Ben en basitinden bir mevzuyu hatırlatma açısından söylüyorum. bin dokuz yüz yetmiş dört yani Kıbrıs çıkartma harekatında tabii Türkiye'nin ekonomi açısından da en zor günleri, aniden de savaş patlak verince Kendi imkanlarımızla e, napalm bombaları diye, yani şimdi tarif belki edemeyeceğim şekildeki bombaların imalatında hasbelkader çalıştık. E, bu napalm bombaları e, özellikle Amerika'dan ve Batı'dan e, gizli yapıldığı için e, bayağı bu hususta gayretler sarf edildi. Oralardan heyetler gelindiği zaman üstleri örtüldü filan. Onların imalatında çalıştım. E, o napalm bombalarının Kıbrıs'ta çok faydalı ve uzun işler e, görüldüğü tespit edildi. E, bu hususta ben de gönüllü olarak ferahlık içerisindeyim. Niye? Katkıda bulundum en azından devletin, milletin bu harekatına. E, böyle bir hizmetimiz oldu. Diğer şeyler zaten hava ikmalde e, uçak bakım hizmetleri yapıldığı için rutin işler olarak görüyorum bunları. E, bu uçak e, eskiden e, uçak parçaları satın alındığı için, Amerika'dan özellikle geldiği için beş yılda bir yorgun e, sınıfına düşürülüyordu. Hiç kullanılmadık parçalar. Bu hususa da Türkiye'nin Amerika'ya karşı çok büyük döviz kayıpları oldu. E, bu e, parçalar beş yıl kullanılmadan rafta kaldığı halde bunlar kullanılmayacak diye gal edildi. Kullanılmadı. Hatta öyle oldu ki e, büyük e, silindir blokları vardı. Onların daha üzerinin gres yağı e, alınmadan, hiç hizmete sokulmadan gal oldu diye bizi attırmak zorunda kaldılar. E, memleketimizin o safhalarında bu kadar döviz kaybının olması şu an bende daha fazla üzüntü yarattı ve daha başka şeyler aradım bu işin arkasında, döviz kaybından filan ziyade. Bizi ekonomi olarak zorda bırakıp e, yeni sanayi ürünlerine yönelmememize sebep oldular. Bunun için çok kalınmış şeyler e, oldu ama şimdi rahatlıkla söyleyebilirim ki Türkiye'nin geldiği bu noktada şükrediyorum ben bu hususta. Belki bizim yaşlarımız yetmiş iki yetmiş üç oldu ama e, şu an memleketimiz ekonomi açısından olsun, uçak sanayi açısından olsun ileri bir noktaya geldi. Bütün bu hizmetlerden dolayı e, devletimizi kutluyorum. E, gelecek nesillere de aktarmam şu ki, tabii eski dönemleri pek bilmedikleri için hayatı hep bugünkü hayat olarak görüyorlar, yaşamaya çalışıyorlar. E, daha fazla okumaları, daha fazla araştırmaları, özellikle kendi branşlarına yönelik araştırma safhalarını daha fazla irdelemelerini tavsiye ederim. Ee, yani söyleyeceklerim aşağı yukarı bunlardan da fazla bir şeye geçmeyecek diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.